Merhaba arkadaşlar. on sekizinci turda yer alan soruları çözmek için birlikteyiz. Bin soruyla başlayalım. Yukarıdaki sorularda coğrafyanın hangi alt alanına ait inceleme konusunun yer aldığı söylenemez veya yer verilmemiştir. Yörede hangi maden yatakları işletmeye açılmıştır? Maden yatakları, enerji coğrafyası. Bu bölgede kıyı balıkçılığı ne zaman başlamıştır? Tarım coğrafyası. Otomotiv sektörünün gelişmesi hangi koşullara bağlıdır? Sanayi coğrafyası. Sınırların genişlemesi kilometre kare, e, kareye düşen kişi sayısı nasıl etkiler? Tabii ki nüfus coğrafyası. Burada yerleşme coğrafyası yok. Yerleşme coğrafyası, konutların tipi, dağılışı vesaire ile ilgilidir. Doğru cevap Bursa. Soru iki. Dünya şekilde gösterilen konumdayken durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi beklenmez? Peki dünya hangi konumda olduğunu görelim. Önce ekvatoru çiziyoruz arkadaşlar. Ve kuzey yarımkürenin güneşe dönük olduğunu söyleyebiliriz. Peki karanlık kısımları ve aydınlık kısımlarını ayıralım. Karanlıkla aydınlığı ayıran çizgiye biz ne diyoruz? Aydınlanma dairesi diyoruz arkadaşlar. Bu tarafı karanlık kısım. Lütfen dikkat ediniz. Karanlık. Bu tarafı da aydınlık kısım. O zaman bu hangi gündür? Bunun yirmi bir Haziran olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle onu belirleyelim. Neden yirmi bir Haziran? Dikkat ederseniz kuzey yarımkürede aydınlık fazla, güney yarımkürede karanlık fazla arkadaşlar. Bunun yirmi bir Haziran olduğunu öğrendik. Tamam, şimdi bakalım. Yengeç dönencesi üzerinde gölgeler sıfır olur. Doğru, çünkü yirmi bir Haziran'da yengece dik gelir. Dik geldiği için gölgeler sıfır olur. Bu beklenir. Aydınlanma dairesi kutup noktalarından geçer. Hayır, noktalarından değil, kutup dairelerinden geçiyor arkadaşlar. Gördünüz bakınız şu kuzey kutup dairesi, bu da güney kutup dairesi. Nokta dediği yer kuzey kutup noktası ile güney kutup noktası burası. Kutup noktalarından geçtiği günler yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'dür arkadaşlar. Bu yanlış. Güney kutup dairesinde güneşin bir gün süreyle hiç doğmaması doğru. yirmi bir Haziran günü Güney Kutup Dairesi'nde güneş bir gün süreyle doğmazken Kuzey Kutup Dairesi'nde bir gün süreyle hiç ne yapmaz? Batmaz. O halde beklenmez dediğine göre bu beklenir. Peki dört o zaman arkadaşlar, iki ve dört. Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi uzamaya başla. Hayır, yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de bugünden sonra gündüz süresi uzamaya değil kısalmaya başlar. O halde beklenmeyen aydınlanma dairesi kutup noktalarından geçmez ve kuzey kutup ve kuzey yarımkürede gündüz süresi uzamaya başlamaz. Neler gözlenir? Yengeci dik gelir ve güney kutup dairesinde bir gün süreyle güneş hiç doğmaz. Doğru cevap Diyarbakır. üç. Bir Türkiye idari haritasından hangisine ulaşmada haritanın ölçeğinden yararlanılır? Ölçek. Bir akarsuyun kuş uçumu uzunluğu, bir yörenin mutlak konumu, bir gölün izdüşümsel alanı, bir ilin denize göre konumu. Ölçek haritalarda ne hesaplamaya yarar? Alan ve uzunluk hesaplamaya yarar arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Alan ve uzunluk hesaplar. Soru arkadaşlarımız dört.
Bir dağın iki yamacına güneşe göre konum verilmiş. Peki güneşe dönük yamaç güney yamaçmış. Demek ki hangi yamaç bakı yamacıymış arkadaşlar? Güney yamaç. Kuzey yamaç ise dulda yamaç dediğimiz gölgede kalan yamaçtır. Hangisi söylenebilir? Kalıcı kar sınırı en yüksek olduğu bölgede yer alır. Yani ekvatorda yer alır, bilemem. Kuzey yarımkürede yer alır. Kesinlikle doğru. Çünkü kuzey yarımkürede dağların güney yamaçları bakı yamacıdır arkadaşlar. Ortalama yükselti fazladır, bilemem. Kuzey güney hangi yönde uzandığından ve yağışla ilgili zaten bir bilgiye bulmam mümkün değil. Kuzey yarımkürede bakı yamacı güney yamaçtır. Doğru cevap Bursa. Soru beş. Hangilerinde savan vardır der arkadaşlar. Öncelikle ekvator çizmeliyiz. Savan ekvatorla çöl arasında bir geçiş iklimidir. O zaman doğru cevap iki ve üçtür. Burada çöl iklimi vardır arkadaşlar. Burada karasal iklim bölgesi vardır. Savan yazı yağışlı tropikal iklimdir. Tekrar söyleyelim. Yazı yağışlı tropikal iklimdir. Ekvatorla çöl iklimi arasındadır. iki ve üç doğru cevap. Ceyhan. altı. Vejetasyon dönemi bitkilerin uykularından uyandıkları ve yaşam faaliyetlerini gerçekleştirebildikleri dönemdir. Sıcaklar belli bir eşiği aştığında vejetasyon dönemi başlamakta, bu eşiğin altına düştüğünde ise sona ermektedir. Buna göre hangisinde vejetasyon döneminin diğerlerinden, ötekilerden daha kısa olduğu söylenebilir? Yani yüksek ve soğuk bir yer istiyor bizler arkadaşlar. Doğru cevap Adana'dır. Doğu Anadolu'daki Kars Ardahan oldukça yüksek. Yaz süresi kısa ve yaz sıcaklığı da azdır. Vejetasyon dönemi diğerlerinden daha kısa olur. Doğru cevap Adana. yedi. Yeryüzünün bazı bölgeleri nüfus yoğunluğu bakımından dünyanın en kalabalık alanları oluşturur. Düz araziler, dikkat, su ve verimli toprakların bulunduğu akarsu vadileri ile deltalar nüfusun en fazla olduğu yerlerdir. Buna göre hangilerinde bu durum belirgindir der. Yine ekvatoru çizelim. Bir defa dört olmaz çünkü burası Amazon ve seyrek nüfuslu. bir olmaz çöl. beş olmaz İskandinav Yarımadası soğuk ve dağlık bölge ve sert karasal bölge olmaz. Doğru cevap ikidir. Niye? Burası Güneydoğu Asya'dır ve Güneydoğu Asya'da verimli tarım toprakları bulunur. Özellikle burada Ganj Nehri'nin deltası vardır arkadaşlar. Düzlükler vardır, su vardır, verimli toprak vardır, akarsu vadileri ve deltalar vardır ve Güneydoğu Asya aynı zamanda nüfusun en yoğun olduğu alanlardandır. Doğru cevap iki. sekiz. Türkiye'nin kırsal alanlarında dağınık dokulu yerleşmelerin bulunması. Dağınık yerleşmeler nerede özellikle? Karadeniz'de arkadaşlar. Yani evler dağınık. üç beş ev bir tarafta, dört beş ev bir tarafta şeklinde araziye ne yapmıştır? Dağılmıştır. Neden Karadeniz'de dağınık dokulu yerleşmeler var? Kıyıya yakın olması, arazinin engebeli olması, topraklarında verim yüksek olması, tarım alanlarının küçük parçalı olması ile arazinin dağlık olması ile ilgilidir arkadaşlar. Doğru cevap Diyarbakır.
dokuz. Bazı alanlar verilmiştir. Ortak özellik nedir der. Depremler sık yaşanır. Olamaz. Deprem bölgesi değil buralar. Sanayinin gelişmiş olduğu yer olmaz. Çünkü burada sanayi yok ve şu bölgede. Doğal nüfus artışı fazla olan yer olamaz. Çünkü Avrupa'da doğal nüfus artışı ne değildir? Fazla değildir arkadaşlar. Refah seviyesi yüksek derse de şuralara uymuyor. Ama hepsi nüfusun yoğun olduğu yerlerdir arkadaşlar. Amerika'da, Avrupa'da ve Asya'nın güney ve doğusunda ve Afrika'daki bu bölge nüfusun yoğun olduğu alanlara birer örnektir arkadaşlar. Peki soru on. Hangisinin çevre sorunlarına neden olması beklenmez? Taş ocaklarının sayısının artması, ormanlık alanların tahrip edilmesi, gölü besleyen akarsulardan aşırı su çekilmesi, fosil yakıtların enerji tüketiminde kullanılması ama sulak alanların ıslah edilmesi, düzenlenmesi, koruyup kullanması kesinlikle çevre sorunlarına neden olmaz. Tam tersi çevre sorunlarını önlemeye yöneliktir. Doğru cevap Edirne. Soru on bir. Yer yapısı gösterilmiş bir yörenin. Bakalım bunu Horst ve Graben olduğuna, Horst ve Graben ve burada da fayların olduğunu görebiliyoruz. Faylar var. Yani bir tektonik bakımdan aktif bir bölge. Horst, Graben ve fay sistemi var. Hangisine varılabilir? Yer şekilleri kuzey-güney yönde uzanmaktadır. Buradan öyle bir bilgi yok. Kayaçlarında kimyasal çözünme o iklime bağlıdır. Sıcak ve yağışın fazla olduğu yerlerde kimyasal çözünme olur. Burada sıcak ve yağış özelliği yok. Epirojenik hareketlerin etkisi görülmüştür. Epirojenez kıta oluşumudur. Burada kıta oluşumu yok. Burada orojenik arkadaşlar bir oluşum var. Kırık oluşum var. Ova tabanında volkan tüfleri, volkanik bir arazi değil burası. Evet, aktif faylar olduğuna göre tektonik görüm, deprem görülme olasılığı yüksektir. Doğru cevap Edirne. on iki. Peri bacaları diyor, Kırgı Bayır diyor ve volkan tüfleri diyor. Yani Türkiye'deki volkanik arazi tekrarlayalım. Türkiye'de peri bacaların bulunduğu yer neresidir? Ürgüp Göreme, Ihlara Vadisi, Erciyes, Hasan Dağı, Melendiz Dağı'ndan çıkan volkan külleri Tuz Gölü'nün doğusunda ne yapmış arkadaşlarım? Birikmişler ve orada peri bacaları veya volkan tüflerini oluşturmuşlar. Doğru cevap Diyarbakır. Peri bacası nasıl oluşur? Volkanik arazilerde yağmurdan sonra akışa geçen selinti sularının tüfü aşındırmasıyla oluşur arkadaşlar. Peri bacalarının en yaygın olduğu yer Türkiye'de Tuz Gölü'nün doğu kesimidir. on üç. Yer şekillerinin oluşuma gelişimlerinde kayaçların önemli rolü vardır.
Kireç taşını çözünme özelliklerine bağlı olarak meydana gelen yer şekillerine karst topografyası denir. Hangisinde bir karst topografi vardır? Yani hangi yer şeklinin oluşması buna bağlıdır? Karstik bir şekildir der. Birikinti kolonileri akarsu biriktirme şekilleridir. Dağ ve tepelerin eteklerinde. Sirk çanağı buzulların aşındırma şeklidir. Vadiler tabii ki akarsu aşındırması şekli. Delta akarsu biriktirmedir. Kanyon vadiler karstik bölgelerdeki akarsu yataklarıdır. Kanyon vadilerin diğer vadilerden farkı ise yamaçlarının duvar gibi dik olmasıdır arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. on dörde bakalım. Türkiye'deki akarsular denge profiline ulaşmamıştır. Yani yüksek ve engebeli bir arazide akmaktadır. Hangisi ilişkilendirilemez? Derin vadi içinde akarlar doğru. Çünkü arazi yüksek ve engebeli. Enerji potansiyeli yüksektir. Doğru. Çünkü yüksek ve engebeli bir arazide akmaktadırlar. Taşıdıkları yük miktarı yüksektir. Çünkü aşındırma güçleri fazladır. Akış hızları fazladır. Evet doğru. Ama rejimlerin düzensiz olması yüksek ve engebeli bir arazide akmalarla ilgili değildir. Havzalarındaki yağış rejiminin düzensiz olmasıyla ilgilidir. Özetle akarsuların rejimleri ve debileri bulundukları arazinin yer şekliyle ilgili değil, iklim koşullarıyla ilgilidir arkadaşlar. Doğru cevap Diyarbakır. on beş. Gayzer verilmiş. Bu kaynak suyunun bulunduğu bölgeyle hangisi kesindir diyor. Gayzerler nerede görülür diye soruyor. Çevresinde aktif volkanlar bulunur. Denge profiline ulaşmıştır. Akarsular, karstik şekiller yaygındır. Okyanus kıyılarında yer alır. Yeraltı suları bol miktarda kireç içerir. Gayzerler aktif volkanik bölgelerde yüzeye basınçla çıkan jeotermal kaynaklardır. Doğru cevap Adana arkadaşlarım. on altı. Renkli çiçekler ve uzun boylu otlar bakımından zengin alanlara alpin bitki örtüsü görülür. Alpin. Bu bitkilerin görüldüğü yerler ilkbahar ve yaz aylarında, yaz aylarında yağışların ve sisin etkileriyle çiçeklerle kaplı yeşillikler halindeyken sonbahar ve kış aylarında karlarla kaplıdır. Peki bu bütün özellikler nereye aittir? Kars, Ardahan arkadaşlar. Doğru cevap Adana. Alpin çayırları diyor, yazları yağışı diyor, kar örtüsünün yerde kalma süresi fazla diyor. Kars, Ardahan, doğru cevap Adana. on yedinci soruya bakalım. Yükselti farkları göz önüne alındığında, yükselti farkı göz önüne alındığında hangi doğrultuda bitki katlarının daha fazla olması beklenir? O zaman yükselti farkı fazlaysa bitki katı da ne yapar? Bitki katları da fazla olur. Peki burası düz bir yer. Burası da düz bir yer. Burası da düz bir yer. Burada da yüksek bir yerden yine yüksek bir yere gidiyorsun. Çok fazla yükselti farkı yok arkadaşlar. Fakat Akdeniz'de Toros Dağları'nı düşünelim. Şurası. Çukurova kıyılarından yola çıktığımızda Torosların doruğuna çıkarıyoruz. Sonra tekrar aşağı iniyoruz. O halde üçüncü doğrultuda yükselti farkı fazla olacağı için bitki katları da daha fazla olacaktır. Doğru cevap Ceyhan arkadaşlar.
on sekiz. Hangisinde tayfunlara bağlı doğal afetlerin yaşandığı söylenebilir? Tayfun ve kasırga tropikal rüzgarlardır ve dünyada iki bölgede oldukça yaygındır. Bir tanesi Meksika Körfezi çevresi, diğeri de Güneydoğu Asya adalarıdır arkadaşlar. Size sorulduğu zaman tayfun ve kasırga gibi tropikal siklonlar hemen Meksika Körfezi çevresi ve Güneydoğu Asya adalarına bakınız lütfen. Doğru cevap o zaman ikidir arkadaşlar. on dokuz. İkincil yani sanayi, üçüncül yani hizmet faaliyetlerinin zaman içinde arttığı. O zaman bunlar artıyorsa ülke ne yapıyordur? Gelişiyordur. Hangisi söylenemez? Gelişme düzeyi artan bir ülke için genç nüfus oranı düşer. Doğru. Gelişmişlik arttıkça doğurganlık azalır ve genç nüfus oranı düşer. Ortanca yaş değeri yükselir. Doğru. Yaşlı bağımlı nüfus oranı artar. Doğru. Ve ölüm, özellikle bebek ölüm oranları azalır. Bu doğru. Ama gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışına göre az değil, fazladır. Çünkü iş imkanları fazla olduğu için çevreden yoğun göç alır. Bu ülke veya diğer ülkelerden yoğun göç alır. Doğru cevap Edirne. Soru yirmi. Üretim bölgelerinde doğal gazın önce sıvılaştırılması, tüketilmeden önce de tekrar gaz haline getirilmesi gerekmektedir. Petrol ve doğal gazı tankerlerle taşınması hem çevre kirliliğine yol açmakta hem de ekonomik olarak daha pahalıya mal olmaktadır. Bu durum göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisinin zorunlu hale geldiği söylenebilir? Alternatif enerji kaynaklarının kullanılmasının, nüfus artış hızının düşürülmesinin, enerji kaynaklarının boru hatlarıyla taşınmasının, ki doğru cevap o zaman C, ne zorunlu hale gelmiştir? Masrafı ve maliyeti azaltmak ve pratikliği arttırmak için enerji kaynakları boru hatlarıyla taşınmalıdır. Alternatif ulaşım yollarının bulunması, hizmet sektörünün geliştirilmesi. Doğru cevap arkadaşlar C'dir.